Cevizde kabuğa kalem aşı. Arkadaşlar biz bunu sonbaharda ön kesimini yaptık. Ve bugün tekrardan bir daha kesimi tazeledik. Şimdi kabuğa kalem aşı yapacağız. Bu ağacımız 55-56 yaşlarında. Ağacımızın üstünü kesmeden önce buralardan çizik attık ki ağlasın aşağıya doğru. Görüldüğü gibi ağacımızın motorlu testere dış kısmını almamıza rağmen içteki kabuk, yani taze kabuk çok ince. Ondan dolayı da arkadaşlar tek çizik ve yanaştırma aşı yapacağım. Yani çorum aşı yapacağım. Buralar hepsini çizdim, yerlerini ayarladım. Kolay olsun diye. Şimdi böyle bu şekilde kabuğumuzu açıyoruz. Kalemimizi böyle hazırladık görüldüğü gibi. Dış kısmını hafiften aldık. Şimdi kalemimizi şöyle takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi normalde ıskapile de yapılabilirdi ama bunlar ıskapile yapma şansımız yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü iç kabuk çok ince. İç kabuk çok ince olduğu için de çok kolay atıyor hemen. Görüldüğü gibi kalemlerimiz sımsıkı oturacak arkadaşlar. Bu şekilde şöyle takalım bir kalem. Şöyle takalım. Görüldüğü gibi kalemlerimiz sımsıkı girdi. Çünkü kabuk salmıyor arkadaşlar. Dış kabuk çok kalın. İç kabuk çok ince. O da çok uğraştırıyor motorlu testereyle. Ondan dolayı da yanaştırma aşı yapıyoruz. Şimdi bunu da tek çizik aşı yapalım. Böyle tam ortaya kalemimizi takalım. Bu da tamam. Bir saniye. Şöyle şurada kaldı iki kalemimiz. Bunlar da aynı yine tek çizik.
Bu şekilde kalemlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi bunu saracağım. Bıçağımız N690 kilitli modeli. Şu şekilde bastırıyoruz ve kilitliyoruz. Şimdi strecimizi sarayım arkadaşlar. Şöyle bir ortadan çekersen şeyin ortasını tam. Aşımızın ortasını. Böyle sarıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bırak. Bir daha getir. Bu tarafa gel. Alt tarafa getir. Tamam, bırak. Getir. Az aşağı doğru.
Bir
Az aşağı. Simetrik olsun şöyle. Tamam, bırak. İp getir şimdi. Dur, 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 olmaz, dur, olmaz. Dur ipi. Biraz daha uzun yok mudur?
Bağlayayım mı?
Neyse, gerek yok.
Bağlayabildin mi?
Yok, hallet. Doldur toprağını. Sen de evladım başlayalım. Şimdi poşetler ek olduğu için arkadaşlar şöyle bir tane daha kalemlerimizi dışından koyalım.
Dur. Şimdi aşı yaptık, bitmedi arkadaşlar. Bunun gövdesini su bazlı plastik tavan boyasıyla kesinlikle boyanması lazım. Boyamazsanız akşam güneşi ağacınızı yakar. Aşılar da zor tutar. Bu çok önemli. Buraya soğan bile ekebilirsiniz yani o kadar. Şimdi buna 10 tane kalem taktık. Niye 10 tane kalem taktık arkadaşlar? Yarayı çabuk kapatsın, kallus oluştursun. Şimdi bu ağaçlarda bu altları ağlayan yerleri şuralara bakın su ağlıyor. Bu 2-3 güne bir köpük yapar, tıkanır. Burada tıkanmaması için sürekli böyle 3-4 güne bir takip edilmeli. Su yukarı vermemesi gerekiyor. Eğer suyu yukarı verirse aşılar kesinlikle tutmaz. Yani mesela aynı gün ağacı kestim, aşılan diyen arkadaşlar var ya. Biz bu ağacı sonbaharda kestik arkadaşlar. Yani dün bugün değil. Ne malum olmuş?
Var var. Değil mi?
Evet, ne olacak? Macunumuz da sıvı macun, aşı budama macunu. Bunun özelliği hem onarıcı özelliği var hem de kapatma özelliği var. Böyle sürüyoruz. Yeter yeter. Bu şekilde bunu ister fırçayla sürebilirsiniz. Şu anda bir tane ağaç yaptığımız için fırça kullanmıyoruz. Dibinde mi kalmamış? Almışlar.
Var abi de koy biraz.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Aşımızı tamamladık. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bunlar da sıkıntı yok. Bir şey ver burada bir. Çöp gibi bir şey ver. Deleyim şunları da. Şimdi bunların şu altlarını da delelim arkadaşlar. Buraları yağmur suyu birikmesin burada. Hepsi bu. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.
55 yaşındaki cevizde yapmış olduğumuz çeşit değiştirme aşısı. Maşallah güzel olmuş. Meyveleri daha şu anda ufak olduğu için tam gözükmüyor. Nasip olursa sizlere daha sonra meyveleri büyümüş hale çekerim. Ceviz bahçeniz her nerede olursa olsun, aşçınız MS Tarım olsun.